Selam arkadaşlar, <laughs> Punggalyong'a hoş geldiniz. Ben Sıla.
<laughs> Ben Kerem.
Ben Alpay. Uzun zaman sonra üf, yeni videolarla bir ay sonra
Evet, çok çok fena oldu.
<laughs> benim yüzümden. Neyse.
Belli olmayan aralıklarla.
Teknik aksaklıklar oldu.
Teknik aksaklar ve üniversitemin sevmesi kaynağı başarılı bir eğitimle beraber. Neyse. Ee, Kai abimizin Peaches, Şeftaliler şarkısı döndük. Bakalım.
Meraktan çatlıyoruz.
Bir de o. Önceki comeback çok iyiydi.
Çünkü
Bakalım.
biz comeback'leri falan izleyemediğimiz için geberiyoruz meraktan bu arada.
Aynen.
Yani.
Gerçekten abi.
Altyazı Korece mi? Bruh. İngilizce yok bruh. Tamam.
Bra.
Tamam o zaman.
Ben-
O zaman başlatıyorum. Ve heh,
Buyur. Evet, sandalyemin gazabına uğradım.
ve go. Ha, samuray olmuş adam.
Hı. Hı.
Beyefendi çok yakışıklı.
Yeme çocuğum. Şey Adem.
Baya baya rap şarkı ha.
Hı. Adem'le Havva'daki Adem işte. Aga ya. Şeftali yoktu.
Şeftali olma duası.
Aklımdan neler geçiyor bir bilsen. <laughs> Oo. Animasyonlara gel.
Morlu yer çok iyi bu arada.
Ninja ablalar.
Saça bak.
Bu kayın ince sesini.
Çok iyi değil.
Falsettoları.
<laughs> Oo.
Abi. Göğsünden şeftali çıktı.
<laughs>
Abi bu çok iyi burası.
Umarım sonunda şeftalisini göstermez diye umuyorum.
Aa shit.
Ortam güzel ama.
Bu, bu yer de güzel. EXO'lar çıldırıyordu.
EXO'ların şu an en büyük çıldırdığı şey bunu çıkardığı için askere gidecek olması. <laughs> Mutluluğa bak. Şeftali mutluluğu.
Bu yer çok o
<laughs>
Aha havalanıyor. Aha.
Bitti mi? Bitti mi?
Evet.
Aa, bitti, çok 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 kısaydı. Niye kısaydı bu kadar?
Şu Kai'nin simgesi Kia arabasına benzemiyor.
Evet evet.
Ya.
Abi bu arada klip olarak çok güçlü şarkıydı ama şarkının kendisi çok soft kaldı ya.
Evet ya. Samsung reklamı aslında şöyle Samsung reklamı. Bu Samsung'un e, kendi telefonunu şimdi bunu herkes bilir. Kendi telefonunu açtığınızda böyle pembeli yuvarlaklı toplu üçgenli bir ekran sizi karşılıyor. <laughs> Aynı onun havasını verdi bana böyle şey anlatmaya çalışacağım bir durum.
Pembe.
Şimdi Samsung'un şimdi bir tane telefonları var, tamam mı? Bunların şimdi AMOLED ekranları var. AMOLED ekran demek L E D ekran, böyle çok güzel ekran. Onların her birinin girişinde her Samsung'un telefonunda böyle üçgenli, yuvarlaklı, tuhaf, pembemsi böyle soft, çok tatlı bir ana ekran vardır hepsinde. O verdi bana işte. Şeftali vermedi yani.
Ay,
Ben beğendim ve soft, akıcı böyle. Sesi çok güzel zaten. Yani, hayır.
ya bilmiyorum öbür şarkılarını dinlemedim de bence bir albüm şarkısı değil ya. Ya albüm tanıtma şarkısı olarak bence iyi bir şarkı değil.
Başka şarkıları da var ya.
Bence öbür şarkıları daha iyidir diye düşünüyorum. Ya da teması böyledir bilemem de.
Seni şey yapmadı yani.
Aynen. Ya şimdi oturup albümde dinleyesim gelmedi diyeyim. Ama dinleyeceğim tabii.
Hey farklı olduğu için.
Neyse.
Bakacağım meraktan neler var diye de. Ben normalde normal bir dinleyici ya bu ne derim geçerdim yani. Çok da ilgi çekici
Yani takip
Ama şey
değil.
etmiş ama sen
zevklerle de alakalı konuşayım mı?
Konuş konuş, ben sandalyeyi burada seviyorum.
Sen konuş. Zevklerle de alakalı bir şey. Ama sen normalde de soft seversin. O kadar şey sevmiyorsun yüksek.
Ya Kayı'dan beklentim o değil. E, Adam
Ha, okey anladım.
Ya um çıktıktan sonra bunu çıkarırsa böyle olur.
e yani önceki klibiyle hiç alakası yok.
Ha.
Konsept işte kanka.
Kanka değişiklik yapmıştık.
Ama
Ya işte
Düşünüyorum.
e, bir arkadaşım tarafından duyduğuma göre, bir arkadaşımdan duyduğuma göre diğer şarkıları hiç bunun gibi değil.
olabilir.
Ya belki öbür şarkıları dinlememiz gerekiyor ya. Hani şey için bu tam olarak bir fikri oturtturabilmemiz için.
Arkadaşlar albümü alıyorum. <laughs> Kredi kartımı
Tak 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 tak. Hmm.
<laughs> Kerem'in <laughs> Doritos şey cips yemesi.
Abi evet Kerem, evet Kerem.
Değil mi? Şeftali. Kaydı Şeftali'yi hayal ediyordu böyle.
Ay, o göğsünden çıkardığı anda bittim abi.
Kanka iki tanesini tokuşturuyordu.
Hayır, orada şeftali öptüğünde şey düşünüyorsun. Allah'ım lütfen şeftali olayım.
<laughs> Yani ne alaka ne alaka?
Herkes. Evet ya herkes bilmiyorum, bilmiyorum.
Ah ah.
Her neyse.
Neyse kapatalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Daha çok çekecek video var. Meraktan çatlıyorum o yüzden. üç, iki, bir.
İki, bir.
Huu.